Merhabalar, ben de kendi sürecimi sizinle paylaşmak istedim. Öncelikle şunu belirteyim, ben halen süreçte olan biriyim. Daha sürecim tamamlandı diyemem. Ama nasıl başladı, neler yaşadım ve şu an neler yaşıyorum? Süreçte olan arkadaşlara belki bir katkım olur diye bu ses kaydını oluşturmak istedim. Ben mesleğim gereği her 3-4 yılda bir muayene olan birisiyim. Yaşım 38. Bu zamana kadar işte genel muayenelerde Allah'a şükürler olsun bir sıkıntı yaşamadım. Ta ki işte bundan 1,5 sene önce yine bir genel muayene sırasında benim bir böbreğimde kist teşhis ettiler. İşte kisti, kitleydi, alalım almayalım falan derken kendimi ameliyat masasında buldum. Tabii ameliyat masasında buldum ama ameliyat masasına gelene kadar da daha önce hiç tanışmadığım MR'la, tomografiyle bunlarla tanışıyorsunuz. Tabii bu süre biraz sıkıntılı oluyor psikolojik açıdan. Neyse hızlı geçeyim arkadaşlar. Ameliyatım oldum. Başarılı bir ameliyat geçti. Daha sonra 6 ay sonra da kontrole çağırdılar. Ama tabii o dönem koronavirüs, bu pandemi olayı daha yeni başlıyordu. Ve hatırlarsınız o zaman hastanelerdeki randevular falan iptal oldu. Şimdi beyin öyle bir şey ki arkadaşlar, ben sağ taraftan ameliyat oldum ama benim sol tarafım da ağrıyordu. Tabii beyin bunu hemen acaba şimdi bir de kist, kitle, kanser bunları tabii duyunca bizim gibi hassas insanlara bazen bir cümle bile hayatını değiştirmeye yetiyor arkadaşlar. Bunu duyduktan sonra şimdi benim sol tarafım ağrıyınca hemen beyin şöyle diyor: herhalde sola da sıçradı, bir şey oldu, hasta oldun. Tabii bunun yanında korktuğunuz için başka belirtiler, işte denge kaybı, odaklanma sorunu, konsantrasyon sorunu, bunlar yaşıyorsunuz ve aklınızda her zaman hastalık korkusu oluyor. Hastalık, hastalık, hastalık neden olur? Neden benim burası ağrıdı? Acaba kontrole de gidemedim, bir şey mi oldu? Tabii gidemediğiniz için kontrole hep beyniniz sizi hep hastalık yönünde uyarıyor. Tabii bundan da korkuyorsunuz. Korktukça belirtileriniz artıyor. Daha çok korkuyorsunuz. Böyle bir kısır bir döngü var arkadaşlar ama sizi yıpratan. Tabii ben bu süre içerisinde en az bir 5-6 kere de atak şeklinde bu panik atağı da yaşadım. Bu nefes alma zorluğu, işte göğüs sıkışması, denge kaybı, ani ter basmaları falan bunları da yaşadık. Tabii bunları ilk defa yaşayınca anlam veremiyorsunuz ve her zaman vücudunuzda, beyninizde bir korku oluyor. Her gün insan aynı şeyleri düşünür mü? Her gün düşünür arkadaşlar. Gerçekten başımıza gelince anlıyoruz. Her gün aynı şeyi düşünüyorsunuz. Neyse bundan artık ben baktım yapamayacağım. Dedim ki ben koronavirüs olursam olayım, ben hastaneye gideceğim ve kontrolümü olacağım. Ameliyattan tam bir sene sonra ben kontrole gittim.
Kontrolüm güzel geçti. Her şey yolunda. Şimdi her şey yolunda dedikleri için doktorlar o belirtilerin bir anda %60'ı 70'i sanki bıçakla kesilir gibi kesiliyor. Ama bizler işte hassas insanlarız ve algımızda bir şey değişmediği için bu belirtiler azalıyor. Evet azalıyor ama arkadaşlar şöyle örnek vereyim. Havada yağmur yok. Yani yağmur bulutları yok. En ufak bir yağmur yağdığında siz tekrardan ıslanacaksınız. Yani çünkü neden? Şemsiyeniz yok ya da şemsiye kullanmayı bilmiyorsunuz. Siz bunu geçici diyorsunuz ki tamam iyi düzeldi filan ama halbuki algınız değişmediği için ilerideki dönemde bir ay sonra, 5 ay sonra yaşayacağınız bir sıkıntıda ve herhangi bir olayda veya herhangi bir zamanda tekrardan bu sıkıntılarla baş başa kalacaksınız. Nitekim bende de böyle oldu. Çünkü hayat her zaman inişler ve çıkışlarla dolu. Bizi bazı konularda sınıyor. Her zaman istediğimiz gibi gitmiyor. Sıkıntılarımız, dertlerimiz oluyor. Ve böyle şeylerde dert ve sıkıntılı zamanı seviyor arkadaşlar. Bir gün böyle kulak çınlamasıyla uyandım. Ama böyle fazla bir kulak hani çınlaması değil ama rahatsız edici boyutta. Tabii geçmiyor. Bir saat oluyor geçmiyor, 2 saat oluyor geçmiyor. İzzet Bey'in dediği gibi hani bir şey geldiği zaman hemen gitsin hemen gitsin deyince panikliyorsunuz ve gitmiyordu. Tabii o zamanlar öyle diyorsunuz. Ya bu kulak çınlaması niye geçmiyor? Niye gitmiyor? Korkuyorsunuz. Korktukça panik yapıyorsunuz. Neyse ertesi gün oldu. İçinizde büyük bir sıkıntı var. Aklınızda hep soru işaretleri. Tabii hemen internete bakıyorsunuz. İnternette acaba öyle mi böyle mi? Zaten internette ne araştırırsanız araştırın 2-3 adım sonra ya kansersiniz ya tümör var ya öleceksinize kadar bu iş böyle gidiyor. O bir hafta yani kulak çınlamasını bir sayarsak o günü, devamındaki o 6-7 gün gerçekten benim için zor geçti arkadaşlar. Sıkılmanın ne demek olduğunu, o can sıkıntısı, o bunalmanın o zaman orada dibine kadar hissediyorsunuz. Yani bir şeyi düşünmeyeceğim dediğiniz an cümle bitiyor, siz tekrardan düşünmeye başlıyorsunuz. Ya düşünmeyeceğim, yine düşünüyorsunuz. Aklınıza sürekli geliyor. Hep bir içinizde sıkıntı oluyor. O güneşin doğuşu, kuşların uçuşu falan bunların hepsi boş. Hayattan hiçbir şekilde zevk almıyorsunuz. Evet aileniz var, çocuğunuz var. Yaşamak zorundasınız ama o dönemde onların hiçbiri olmuyor arkadaşlar. En ufak bir tat almıyorsunuz. Ben hayatımda hiçbir zaman psikiyatriye gitmemiştim ama baktım olacak gibi değil. Yani dedim eğer bir yararı olacaksa gideyim.
Doktora gittim arkadaşlar. İşte bir yarım saat dışarıda bekledim. İçeriye girmem ve çıkmam da 10 dakika buldu. Bu 10 dakikanın herhalde 7-8 dakikası kendimi anlatmışımdır. 1 dakikada hocamız konuşmuştur. Bir dakikada ilaç yazıp daha sonra çıktım. Bana söyledi, işte ben kendimi anlattım. Bana söyledi, sizde sular işte bulanmış. Bunu biraz daha durgun hale getireceğiz. Ve ilaç yazdı arkadaşlar. 5 miligram bir ilaç yazdı. Hani İzzet Bey söylüyor ya, herhangi bir tahlil yapıldı mı? Yapılmadı. Sadece kendinizi anlatıyorsunuz. Şimdi hayatta ilk defa kendinizi bu konuda anlattığınız için belki az anlatmış olabilirsiniz. Belki de abartarak anlatmış olabilirsiniz. Yani kendinizi eğer güzel ifade edemediyseniz veya abartarak ifade ettiyseniz orada anladığım kadarıyla o ilacın yazılıp yazılmaması veya yazılacaksa kaç miligram olduğu demek ki orada belli oluyor arkadaşlar. Yani ben abartarak anlatsaydım herhalde 5 miligramla değil 20-30 miligramla falan çıkardım diye düşünüyorum. Neyse, ilacı aldım. Tabii bu ilaç hemen bir anda etki eder demedi. En az bir 20 gün, bir ay hiç etki etmeyecek. Ondan sonra etkisini görürsünüz dedi. Tamam, kullanmaya başladım. Tabii bu arada halen internetten araştırmalara devam ediyorum. Yani nedir diye. Şimdi hastalık takıntısı olanlar şöyle arkadaşlar, bizler garantici insanlarız. Yani sebep sonuç ilişkisiyle yaşıyoruz. Ne demek? Örnek vereyim. Yani başınız ağrıyor. Eğer başınız ağrıyor, neden ağrıyor dediğinizde, evet dışarıya çıkmıştım, rüzgarlı bir havaydı, rüzgar çarptı herhalde ondan dolayı başım ağrıyor derseniz sıkıntı yok. Ama biz sonuç bulamazsanız, yani sebep sonuç ilişkisi bulamazsanız, neden ağrıyor, niçin ağrıyor, bak halen geçmedi, dur internete bakayım. İnternette gördüğünüz işte olumsuz şeyleri kendinize yoruyorsunuz. Orada okuduklarınız vücut o belirtileri istem dışı artık nasılsa o belirtileri göstermeye başlıyor. Daha sonra kendinizi hep sanki hasta olacakmış, olmuş ya da böyle hep böyle hissediyorsunuz arkadaşlar. Ben kendimi işte o dönemde mesela araştırmalarım sonucu kalp hastası da yaptım, ne bileyim akciğerde oldu, yüksek tansiyon hastası da oldum, her türlü hastalık oldum. Hatta hiç belki bazılarınız bilmez, yok göbek düşmesi dediler, bakıyorum hayattan zevk alamaz, şöyle yapamaz, bütün belirtiler tutuyor. Dedim herhalde bu da oldu falan. Yani hep kötüye yoruyorsunuz. Hep beyin size diyor ki sen hastasın, belirtiler bu ve bunu dedikçe korkuyorsunuz ve korktukça da tabii sıkıntılarınız hep devam ediyor, bitmiyor. Bitmediği için de hayat kaliteniz her zaman düşüyor.
Neyse arkadaşlar, işte internetten araştırmalarda çoğu arkadaşımıza olduğu gibi ben de yorumlardan bir tanesinde İzzet Güllü'yü takip edin, seyredin diye. Açtım direkt hemen İzzet Bey'in videolarından. Şans ya, ilk videosunda ses gelmedi. Yani bir durağanlık var, bir ses gelmedi. Derinden sesler geliyor. Dedim herhalde olmayacak. Ben tekrardan başka videolara, başka araştırmalara falan bakıyorum. Şimdi diğer kişilerin söylediklerinde hep şu var. Üstüne gidin. O geldikçe üstüne gidin. Takıntılı düşünceniz geldikçe daha fazlasını düşünün. Bir zamandan sonra azalacaktır filan. Ama sonra anlıyorsunuz ki insan kiminle savaşıyor? Kendisiyle savaşıyor. Yani insan kendisiyle yapmış olduğu bir savaşı kazanabilir mi? Yani iki tarafta aslında sizin bir parçanız. Yıllardan beri yanlış da olsa büyüttüğünüz, eğittiğiniz bir duygunuz var. Yanlış duygunuz var. Yanlış algınız var. Ona karşı savaşıyorsunuz. Kim kazanacak ki? İki tarafta zaten bir şekilde sizsiniz yani. Baktık böyle olmuyor. Daha sonra işte Allah'ın işi, ben tekrardan İzzet Bey'in videolarıyla başladım. İlk videosunu seyrettim. Evet dedim, yani yaşadıklarımı anlatan, daha doğrusu yakın gördüğüm bir video olduğu için ilk videosu gerçekten bende etki yaratmaya başladı. Ondan sonra 2 ve 3. videolar falan derken bir şekilde canlı tanıklara rastladım. Canlı tanıklar gerçekten süreci yeni başlayanlar için çok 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 büyük etki ediyor. Zaten İzzet Bey'in bir videosunda yeni başlayanlar için bir videosu var. İlk önce canlı tanıkları izleyin, daha sonra da kendi videolarını anlatan canlı tanıkları izliyorsunuz. Tabii canlı tanıklar bazı arkadaşlarımız için olumlu, az da olsa olumsuz etkisi olanlar da olabilir. Çünkü yorumları okuyorsunuz, oradaki belirtiler. Şimdi bazen o belirtiler hiç aklınızda yokken aklınıza gelebiliyor ve hiç olmayacak belirtilerle de karşılaşabiliyorsunuz. Belki buraları hızlı geçebilirsiniz. Yani o belirtiler eğerden etkilenirim diyorsanız oraları hızlı geçebilirsiniz. Ama süreci anlamak ve o sonundaki o güzel mutlu anlara sesli de olsa tanık olmak için bence canlı tanıkları dinlemek gerçekten çok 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 faydalı. Benim ilk seyrettiğim canlı tanık videosu bir abimiz vardı. Canlı Tanıklar 3.
Kendisini dinledim. Tabii bu arada hep kendinizle mukayese ediyorsunuz. Acaba benimle aynı mı, benimle aynı mı? Şu var arkadaşlar, hiçbir zaman kendinizde %100 evet bu benim dediğiniz pek olmuyor. %80, %90, %70 neyse ortak özellikleriniz oluyor ama tabii ki %100 olmuyor çünkü her insan farklı. Her insanın duyguları, düşünceleri, yaşantıları, belirtileri farklı olabiliyor ama bizi ortak kılan şu: bu panik atak, anksiyete, işte takıntılı düşünceler filan, bunların çözümü %90 aynı arkadaşlar. Algı. Algımızı değiştirdiğimiz an bu iş zaten sonuçlanıyor. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyor ki işte bir videoda ben iyileştim veya iyileşebilir miyim? Öyle bir şey yok. Yani 10 binde bir. Niye 10 binde bir diyorum? Eğer bir videoyla yılların verdiği karakterinizde oturmuş o yanlış algı sistemini değiştirebiliyorsanız evet bir videoda da olur. Ama bunu İzzet Bey'in de dediği gibi pekiştireceksiniz. Her gün en az bir veya iki video dinleyeceksiniz, seyredeceksiniz. Ta ki o hazır bulunuşluk seviyenizi, yani o algınızın tam anlamıyla değiştiğini hissedene kadar arkadaşlar. Ben de işte İzzet Bey'in videolarını seyretmeye başladım. Canlı tanıkları belki yani %80'ini falan dinlemişimdir. Onlar gerçekten olumlu etki yapıyor. Hiç değilse algınızı ne yönde değiştireceğinizi biliyorsunuz. O dedim ya, ilk başta bilinmezliğin verdiği korku artık yaşanılanlar ve süreci bildikçe sizde korku oluşturmamaya başlıyor. Yani o seviye gittikçe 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 düşüyor arkadaşlar. Doğru yolda olduğunuzu bilmek sizi mutlu ediyor. Ve şöyle, ilk başlarda ben not almıyordum. Daha sonra not almanın gerçekten faydalı olduğunu söyleyen arkadaşlarımız çıktı. İzzet Bey ki o da kendisi söyledi. Daha sonra ben not almaya başladım. İşte sayfalarca, bazı arkadaşlarımız defterleri doldurmuş. Ben o kadar defter dolduramadım ama sayfalarca ben de not aldım. Güzel sözleri, bana yakın gelen, bende büyük anlamlar oluşturan sözleri yazdım. Sevdiğim canlı tanıklar videolarını not aldım. Onları ara sıra halen dinlerim.
Bunları yaşantınıza uyarlamanız önemli. Gerçekten iyi ve kötü misafir değil. Misafir misafirdir. İstesen de gidecek, istemesen de gidecek. Ha, bazı misafirler bir saatte gidiyor, bazıları yatıya kalıyor. 5 gün sonra gidiyor, bir ay sonra gidiyor. Ama para da verseniz üzerine misafir her zaman gitmeye mecbur. Bu da böyle. Peki bu videolar sizde neyi değiştirdi derseniz arkadaşlar, o kalp çarpıntıları, atak tarzında şeyler yine geliyordu. İnanın, bakın samimiyetime güvenin. Akşam yatıyorum, kalbim çarpmaya başladı böyle. Eskiden olsa bir uyanırım, ne bileyim bir gözümü açarım, bir ona dikkat, yani duyarlılık gösteririm. Bu sefer öyle değil. At diyorum ya, yani at, ben ilgilenmiyorum, ben yatıyorum. Sen hızlı mı atarsın, yavaş mı atarsın, ilgilenmiyorum. Bakın burada işte hazır bulunuşluk seviyeniz, o verdiğiniz cevap o kadar keskin olacak ki. Ondan sonra inanın var ya 10 dakika, 11. dakikaya sürmüyor. 10 dakikada gerçek bir cevap verdiyseniz o sıkıntınıza, belirtiye, 10 dakika sonra siz uykuya dalmış oluyorsunuz. O da zaten hiç sizi üzmeden gidiyor. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu içimizdeki her neyse artık İzzet Bey'in dediğine göre, işte örneğine göre diyeyim, işte kapımıza gelen dilenci midir? Yoksa hırsız mıdır? Yoksa içimizdeki başka şey midir, nedir? Ama gerçekten bizi çok seviyor arkadaşlar. Yani bizi bırakmamak için, yani bir gün baş ağrısıyla gidiyor. Onu yeniyorsunuz. Kalp çarpıntısıyla geliyor. Onu da yeniyorsunuz. Ne bileyim seyirmelerle geliyor. Başka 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 formatlarda durmadan karşınıza çıkıyor. Ne zaman hep sizi deniyor. Sizi korkutamadı ya, hangi açıdan korkutabilirim diye kılık değiştiriyor arkadaşlar. Ben kendimi işte takıntı, anksiyete olarak gördüğüm için yani öyle belirtiler var ki bununla bunun ne alakası var dediğiniz bir sürü belirti olabiliyor. Yani ağzımda metalik tattan tutun, göz seyirmesi, ayak seyirmesi, ne bileyim ağrılar, sızılar, denge kayıpları, odaklanma sorunları, konsantrasyon bozuklukları, bunların hepsini yaşıyorsunuz. Daha bilmiyorum daha neler yaşayacağımızı da, ama algılar değiştiği an, yani o şemsiyeyi açtığınız an ne kadar yağmur yağdığının çok da bir önemi yok. Zaten bir şekilde eskiye göre çok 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 daha iyi oluyorsunuz ve kendinizi koruyorsunuz. Kendimiz, evet, belki şunu diyebilirsiniz. Yani bu kadar okuduğunuz, video seyrettiğiniz süreciniz neden halen devam ediyor? Benim sürecim daha 2,5 ay kadar oldu arkadaşlar. 2,5 aydan beri devam ediyor. Bu ilk başta ilaç yazılmıştı demiştim, 5 miligram. Bunu bir ay, 1,5 ay kullandım. Sonra işte bu videolar seyrettikten sonra dedim ki ben bu ilacı, yani ilacı bırakacağım.
Direkt karar verdim arkadaşlar. Bir gün aldım, bir gün almadım. Böyle bir hafta devam etti. Bir haftanın sonunda da hiç almadım. Şu an nereden baksanız bir 5 haftadır hiç kullanmıyorum. Kullanmayı da düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi yani düşünce sisteminiz, algı sisteminiz değiştiği an zaten o size bir şemsiye olarak sizi çoğu şeyden koruyor. İlk baştaki o büyük odunları sobaya atmadığımı %100 biliyorum ama tabii ki belki tam anlamıyla istediğim seviyeye gelmediğini düşündüğüm için o sobaya ufak çalı çırpı attığımı da düşünüyorum. Peki neden böyle? Şimdi ilk başlarda videoları seyrediyorsunuz. Daha sonra bazı arkadaşlarımız buna devam ediyor. Bir ay, 2 ay, 3 ay, 4 ay her gün seyrediyor, her gün seyrediyor. İşte dediğim gibi sayfalarca not alıyorlar. Ben şöyle yaptım. Ben bunu 15-20 gün evet seyrettim, dinledim. Daha sonra ara verdim. Dedim ki tamam, yani ben işin özünü anladım. Ben halen de şunu söylüyorum. Ben işin özünü anladım. Ama bunu çok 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 pekiştirerek tam anlamıyla o noktayı koymamız gerekiyor arkadaşlar. Koymadığınız zaman şu oluyor. Hayatınızdaki bu sıkıntılar eskisi gibi olmuyor, azalıyor ama azalma hiçbir zaman bitme anlamına gelmiyor. Bitmediği için de ara ara sizi yokluyor. Onun için ben tekrardan videolara başladım. Tekrardan her gün işte bir veya iki video seyretmeye çalışıyorum. İşlerimden dolayı, şu an pandemiden dolayı da işlerimizde çok bir yoğunluk yok. Ondan dolayı da videolarıma tekrardan başladım. Bu süreçte bence hocamız da zaten videolarında söylüyor ama ben tekrardan da hatırlatayım. Kırmızı çizgiler var arkadaşlar. Bunlardan birincisi dediğim gibi videolara ara vermeyin. Yani bunu bir ay, 5 ay artık kendinizde o telkin oluşana kadar, o algınız tam anlamıyla değişti diyene kadar bu videolardan vazgeçmeyin. İkincisi yürüyüşler, spor. Yani yaşınıza göre eğer bünyenize göre spor yapabiliyorsanız, koşabiliyorsanız koşun. Eğer belli bir yaştayım ben koşamam diyorsanız kesinlikle yürüyüş yapın. Kesinlikle yürüyüş yapın arkadaşlar. Her gün yapamam ama 2 günde bir yaparım diyorsanız yapın. Ama lütfen 4-5 gün haftada bir falan değil. Yani şu yürüyüşlerinizi yapın. Diğer bir olay, kesinlikle uyku düzeninize kesinlikle önem verin. Bakın bizler kafaya takıyoruz. Taktığımız için bazen uykumuz kaçıyor. Uyku düzeni bir gün 5 saat uyuyoruz, bir gün 6 saat, bir gün 3 saat, böyle hep düzensizlikler oluyor. Kesinlikle uyku düzeni çok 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 önemli. Beslenmemize evet dikkat etmeliyiz. İnanın şunları yaptıktan sonra İzzet Bey'in de dediği gibi yani doğru hareketi yaptıktan, davranışı gösterdikten sonra Zaten iyileşmeme gibi bir durum yok yani. Sen istesen de istemesen de bu zaten iyileşeceksin. Ha, iyileşeceksin derken aslında hasta değiliz. Ama algımız değiştiği an şu düşüncelerin hepsi gidecek. Bendeki dediğim gibi hastalık hastalığı olayı vardı. Her şeyi hastalığa yoruyorum. Eskiden daha çok yoruyordum. Şimdi öyle değil. Sadece belirtiler geldi mi kendimi çok rahatlatabiliyorum. Yani geldi gelme. İstediğin kadar gel. İstersen 5 gün gitme. Güzel günlerimize sayarız. İnanın hayatınıza o kadar olumlu etki ediyor ki o hayatınızın kalitesi bir anda artıyor. Çünkü şöyle düşünün arkadaşlar. Bizim panik atakta da olsun, anksiyetede de olsun, diğer takıntılı düşüncelerde de olsun olmayan bir duygu var. Korku var. Sizi korkutuyor. Siz korktuğunuz için vücut tepki gösteriyor. Tepki gösterdiğiniz için o ilk baştaki korkuyu daha da büyütüyorsunuz. Ve bir bakıyorsunuz ki karşınızda küçücük şey aslında dev gibi olmuş ama hepsi sanal. Ama o sanal nasıl bir sanallıksa her zaman sizi korkutmaya çalışıyor ve çoğu zaman da başarıyor. İşte bu videolar, bu eğitimler, hocamızı dinlemek, onu sahte kabadayı diyor ya, sahte kabadayı olduğunu anladığımız an zaten bu olayın da şifresi çözülmüş oluyor arkadaşlar. Ama emeksiz yemek olmuyor. Zaman istiyor. Gerçekten zaman istiyor. Ben kendimi şöyle şanslı görüyorum. Hem kendimi şanslı görüyorum hem de bu rahatsızlığı çeken arkadaşları da şöyle şanslı görüyorum. Birincisi benim özelimde olan olay şu. Ben bunu 2,5 ay, 3 ay falan yaşadım. Yıllarını bu sıkıntılarla geçiren abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz var. Onlara Allah yani acil şifalar versin. Yani yolu da belli. Lütfen çok çok çalışın çünkü bu sıkıntılarla bir hafta yaşamak bile insanı gerçekten yoruyor arkadaşlar. İkincisi, genel olarak kendimizi şanslı görüyorum dememdeki sebep, bu algınız değiştikten sonra eski siz olmuyorsunuz. Hayata bakışınız inanın değişiyor. Sabrı öğreniyorsunuz, kafaya takmamayı öğreniyorsunuz, hayattaki sorunları büyütmemeyi öğreniyorsunuz. Eskisinden daha güçlü oluyorsunuz arkadaşlar. Çünkü hayatın her alanına olumlu etki yaratan olaylar. Çünkü doğru algıyı oluşturursan Hayatta diğer olaylarda da doğru cevabı verirsin. İş bu. Dediğim gibi benim sürecim böyle. Şu an sıkıntılar yaşıyor muyum? Mesela şunu sorabilirsiniz. Dersiniz ki ya kulak çınlamanız falan, bunlar hepsi geçti mi? Arkadaşlar yine bir abimiz söylemişti. Elinizde kontrol kalemi olmadığı sürece her şey geçiyor. Acaba gitmedi mi, kaldı mı, kulağım mı çınlıyor falan dediğiniz an ben şuna yoruyorum. Bazen kaslarımızı istemsiz kastığımız için bu kulak çınlamaları, ağrılar falan bundan oluyor. Şimdi çoğu arkadaşta şu vardır. Bu boynunuzdan gelen ve omuzlarınıza kadar olan kısımlar acayip ağrıyor. O dert, sıkıntı, stres zamanı veya bu korku zamanında buralarda ağrılar acayip oluyor. Yani istemsiz kastığımız, sıktığımız zaman bu belirtiler oluyor. Yani elinizde kontrol kalemiyle gezmeyeceksiniz. Gelirsen gel, gelmezsen gelme. Geliyorsan da geç köşeye otur ama benden sana bir hizmet yok. Önüne pasta börek getirmeyeceğim. İstediğin zaman da kalk git dediğin zaman bu kulak çınlaması da olsun, diğer belirtiler de olsun. İnanın hiç duymadığım, ha geçmiş dediğim, acaba geçti mi dediğim an zaten bir ufak şeyler geliyor hemen. Ama işte bundan dolayı %100 tam sürecim bitti diyemiyorum ama az kaldı. Belki bir ay sonra, belki 5 ay sonra. Hiç önemli değil. Ama eskisinden daha iyi olacağımızı bildiğimiz için bu süreç, evet biz bunları yaşayacakmışız. Alnımızda bu yazıyormuş. Bundan kaçış yok ama daha güzel günler bizi bekliyor arkadaşlar. Yine İzzet Bey'in bir videosunda bu da geçer videosu vardı. Şarkıyı yorumlamıştı. Bugünü değil yarını düşüneceğiz. Güzel günleri düşüneceğiz. Bunları yaşamamız gerekiyormuş. Bunlar bizim için bir sınavmış. Bunları da yaşadık. Bunları da daha sonra işte yaşayacağız, bitireceğiz. Ama her zaman hayatta insanın umudu olduğu gibi güzel günlerde bizi bekliyor olacak. Tek yapmamız gereken basit. Yine hocamız diyor ya benim videolarım uçak yakıtımı yakıyor diye. Evet, uçak yakıtı yakmıyor arkadaşlar. Para pul da istemiyor. Sadece günde yarım saatinizi veya bir saatinizi ayıracaksınız ki neler için ayırmıyoruz. Kitabını okuyacağız. İnanın 3 ayda, 4 ayda, 5 ayda bunların hepsi eğer güzel, istekli, algımız açık seyreder ve okursak hepsi değişiyor arkadaşlar. İstesen de değişiyor, istemesen de değişiyor. Bendeki belirtiler bu. Tabii ben şu an herhangi bir yerden okumadım. Biraz spontane anlattım. Belki eksik kalan yerler vardır.
Ondan dolayı da şimdi aklıma gelenler bunlar. Bu belirtileri yaşayan herkese Allah'tan şifalar diliyorum acil bir şekilde. Çünkü başta da söylüyorum, bunu yaşamayan bilmez. Bazı şeylerin tanımını ben burada yapmaya çalışsam da yapamıyorum arkadaşlar. Yani yaşanmışlıkla anlatma çok farklı. İçimiz sıkıldı diyoruz bir cümle ama o iç sıkıntısını yaşayan bilir, yaşamayan bilmez. Çevrenizdeki insanlara anlatsanız kafaya takma. Kafaya takmayla olmuyor işte böyle. Ben de çoğu arkadaş gibi işte hacamat yaptırdım, ne bileyim olumlu düşünelim edelim falan. Yani tam damarını bulmadıktan sonra bu iş bitmiyor. Onun için tam çözümünü bulacağız, üzerine gideceğiz, pekiştireceğiz. Ondan sonra da bu süreç tam anlamıyla bitecek. Varsın 5 ayımızı alsın, varsın bir yılımızı alsın. Güzel günlere sayacağız. Dediğim gibi bu da bizim bir sınavımızmış diyeceğiz. Ve bu sınavı başarıyla vereceğiz. Şimdiden tüm süreçte olan arkadaşlara dediğim gibi acil şifalar diliyorum. Bunlar da geçecek arkadaşlar. Bu da gelir, bu da geçer. İyi günler.